Merhaba arkadaşlar, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bugün sizlere insanların çok merak ettiği, yapımı çok basit olan bir şeyin tarifini hazırlayayım dedim. Normalde çalışma ortamında da insanlar görüyor mesela pidenin üstüne, yumurtasız pidenin üstüne ne sürüyorsunuz? Neden, nasıl parlıyor? İşte Trabzon ekmeğinin üstüne ne sürüyorsunuz da parlıyor gibi sorular çok oluyor. İnternet ortamında da oluyor. Normal çalışma ortamında da müşteriler bunu sık sorduğu için ben de bununla ilgili kısa bir video hazırlayayım dedim. Hem size de yararlı olur, evde de kullanırsınız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. 100 ml oda sıcaklığındaki suya 80 gram ekmeklik buğday ununu ilave edip bir çırpıcı yardımıyla hiç un kalmayacak bir şekilde güzel bir bulamaç olana kadar güzelce çırpıyoruz. Elimizde güzel bir bulamaç oluştuktan sonra daha önceden kaynatmış olduğumuz 500 ml kaynar suyun tamamını tencereye direkt döküyoruz ve hızlı bir şekilde çırpmaya başlıyoruz. Bu şekilde 2-3 dakika kadar çırpıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar biz bu karışımı fırınlarda bulamaç veya şifa diye adlandırıyoruz. Bunu ekmeklerinizde, pidelerinizde, bu tür hamur işlerinde kullanabilirsiniz. Daha parlak ve canlı renk vermesini sağlar. Dilerseniz isteğe bağlı içerisine bir miktar üzüm pekmezi de ilave edip daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz.
Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Tariflerimin devamı için videolarımı beğenip paylaşıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sanal fırında kalın. Hoşça kalın.